Herkese merhabalar. Ee, ben Pesberifa falan İbrahim Ayanoğlu. Ee, bugün açılış, Wolf Team Köşesi açılış turnuvasından sonra ikinci turnuva yapılmak üzere. Ee, bu turnuvanın duyurusu için sizlere çıktım. Karşınıza çıktım. Ee, nasıl kayıt olunur, olunmaz, ayrıntılar, ödüller hepsi karşınızda şu anda. Ee, öncelikle arama motorumuza giriyoruz. Ben Fenerbahçe Yandex kullanıyorum. Ee, şöyle hemen gireyim. Buradan arama yapıyoruz. Gerçi e, buraya şöyle yazın. Google'a sadece Pesberifa yazın. E, Yandex'e Pesper e, Google'a sadece Pesberifa, Yandex'e Pesberifa nokta wix nokta com Pesberifa bir yazın. Şuna tıklayın. Tamam. Şöyle geliyoruz. Evet, sitemiz açıldı. Daha doğrusu ben size Google'dan göstereyim bunu. Şöyle. Şuraya Pesberifa. Evet, buradan wix nokta com en üstteki. Burada turnuvaların üstüne gelip Game Gift Soru Yarışması diyoruz. Hı. Buradaki açıklamayı okumanızı tavsiye ederim. Herkese merhaba. Ben size okuyorum şu an. Herkese merhaba. Bir başka turnuva ile karşınızdayız. Bu seferki turnuva on beş gün sürecek. Herkes istediği anda turnuvaya katılabilecek. Ücretsiz bir turnuva olacak olan bu turnuva, hatta e, ödülünüzü kendiniz seçebileceksiniz. Turnuvanın konusu kayıt yapılış tarihleri ve sonuçların e, neyse ben size okumayayım. Ağzım dolandı. Şurada bazı yerleri e, yanlış yazmışım. Onları da düzeltirim. Evet, konu P C oyunları, P C oyunları. Evet, burada diğerleri yazıyor. Katılım. Önce şöyle yapıyorsunuz. Katılım linki diyor. Buradaki tıkla kayıt ola tıklıyorsunuz. Evet, adınız soyadınız. İbrahim Ayanoğlu. Buradan böyle rastgele şeyler işaretliyorsunuz mesela. Daha doğrusu siz rastgele işaretlemiyorsunuz. Buradan soru, soruların cevaplarını işaretliyorsunuz. Mesela ben rastgele sallayayım hepsini. Şöyle. Şöyle yapayım. Hepsini sallayayım. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra şöyle. Şöyle. Sallayayım hepsini.
Şöyle. Bir de buradaki e, bakın bu bonus sorusu on bir puan bu. Bonus sorusunu isterseniz cevaplamayabilirsiniz ama cevaplarsanız on bir puan ek kazanırsınız. Sonuç neye göre belirlenecek? E, bu e, sınavdan, daha doğrusu bu soru yarışmasında en çok puan alan e, kazanacak ödülü. Buradan e, hangi ödülü alacağınızı seçeceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Ben e, ben olsam G T A beş der, G T A beş derdim. Evet, G T A beş seçtim. Siz e, P E S iki bin on beş seçebilirsiniz. G T A dört seçebilirsiniz. FIFA on beş falan filan işte. Ben G T A beş seçiyorum ve buradan gönderi tıklıyorum. Evet. Kaydınız başarıyla tamamlandı. Artık e, kaydınız bitti. Katıldığınız için teşekkürler turnuvaya. Turnuva bedava. İster kayıt olun, ister kayıt olmayın. Allah ödüller güzel değil diyenler var. Ödüller güzel değilse katılma kardeşim. Hiç sorun değil. İster katıl, ister katılma. Ama ben size katılmanızı tavsiye ederim. Herkese e, iyi günler. Ben Pesberifa'dan İbrahim Ayanoğlu. İzlediğiniz için teşekkürler.